dört bin dört yüz kırk dört salat-ı tefriciyi okununca musibetlerden korunur muyuz? Şimdi salat-ı tefriciyi Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tamen ala seyyidina Muhammedin illezi tenhallu bihi uqadu ve tenfircu bihi'l kurab ve tuqda bihi'l havaij ve tunal bihi raib ve husnul havatim ve yustesqal gamam bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumin lek. Çocukken ezberlemiştik. Şimdi bir insan bunu dört bin dört yüz kırk dört defa okusa ve hiçbir şekilde asıl yapması gereken işi yapmasa bu dua ile hiçbir şey yapamaz. Allah Teala hacetlerin giderilmesi, sıkıntıların bertaraf olması, arzu edilen şeylere ulaşılması için bu duaları kabul eder ama sen çalışmazsan hiçbir şey ifade etmez. Bir defa Kur'an-ı Kerim kainatın prospektüsüdür. Evet ama bunu filanca sayı kadar okuyunca manasını bilmeden, manasının gerektiğini yapmadan okumanın da çok büyük faydası olmaz. Feyiz olur, bereket olur, huzur olur ama içindekileri anlar yaparsan daha büyük keyifli olur. Hikayeyi dinleyip hikayeden huzur alırsınız ama hikayenin içindeki gereklilikleri yaparsanız daha büyük fayda görürsünüz. Dolayısıyla biz şu duayı okuyalım, karnımız doysun. Bu duayı okuyalım, zihnimiz açılsın. Olmaz. Zihin açıklığının öncesi olur ama zihnin içinde bir şey yoksa ortaya bir şey çıkaramazsınız. Dolayısıyla alan bilgisi şart, çalışmak şart, gayret etmek şart. Yani ilmi disiplin neyi gerektiriyorsa onu yapacağız ki başaralım, elde edelim. Yani bütün bu bütün araştırmaları, kutsal metinleri, kutsal çalışmaları, yani bilimsel araştırmaları yapan insanlara bakın. Duaları bilseler de kendi metinlerinde, Müslümanlar için Kur'an-ı Kerim'de gayretlerini devam ettirmişler, çalışmalarını devam ettirmişler. Ee, insan adet üzere bir şey yapmamalı ama geleneksel olarak gelen o metinleri okuma, bilgiyi, literatürü tarama, işte bunları yaparken şu kadar adet dua okursan başarırsın. Olmaz. Bir defa ilmi literatürü sistemli bir şekilde takip etme metodolojisi var, usulü var, adabı var. Bunu atlayarak bir şey yapma şansınız yok. İnşallah anlaşılmıştır.